Eğer ekonomik sorunların hızlı çözülmesini istiyorsak benim bugünkü hükümete vereceğim en önemli iki tavsiye hukuk ve eğitim. Bugünkü çocuklarımızı, gençlerimizi yarınların bilgisiyle, becerisiyle donatmazsanız ülkenin ekonomisinde başarılı olmak mümkün olmaz, imkansız. Ne kadar iyi eğitirsek, ne kadar iyi yetiştirirsek o kadar zenginiz. Bir reçete de ekonomiye yazmak gerekiyor. Birincisi, ekonomiyi düzeltmenin yolunun hukuk devletinden geçtiğini önce büyük puntularla şöyle masaların üzerine yazıp sabah akşam günde 10 defa onu okumaları lazım. Duvarlarına asmaları lazım. Yanlarında çalışan insanlara söylemeleri lazım. Bana günde 10 defa hatırlat. Ekonomiyi düzeltmenin yolu hukuktan geçer. Ekonomiyi düzeltmenin yolu hukuktan geçer diye. Şimdi bunu öğrenmezlerse ne yaparlarsa yapsınlar beyhude olmaz. Gelelim reçetedeki ikinci maddeye. Tam demokrasi olacak ve güven sağlayacaksınız. Şeffaf olacaksınız. Cebinizdeki cüzdanı gösterip kredi kartı borcunuzu saklamak gibi ucuz hesaplar yapmayacaksınız. Üçüncü madde, dürüst ve işin ehli bir kadroyla çalışacaksınız. Dürüst ama işi bilmiyor. Zor, yürümez. İşi biliyor ama dürüst değil. Onlar da çok tehlikeli tiplerdir. Dördüncü madde, ekonomik programımızın bir iç tutarlılığı olsun. Bir dediğiniz bir başka dediğinizle çelişmesin. Beşinci madde, Merkez Bankası, TÜİK, SPK, BDDK, EPDK bunların hepsi bağımsız olarak çalışması şart olan kuruluşlar. Bağımsız kurullardaki ve kurumlardaki insanların korkmaması lazım. Doğru bildiklerini yapmaları lazım. Reçetenin 6. maddesi. Kural bazlı bir ekonomi yönetimi yapacaksınız. Ben sabah kalktım, aklıma bir şey geldi, açtım telefonu, talimat verdim, şunu yapın dedim. Böyle olmaz. Ekonomi rasyonelite üzerinde yönetilir. En önemli konulardan bir tanesi de mali kural. Bakın ben iddialı konuşuyorum. Eğer bizim mali kuralı getirmek istediğimiz dönemde Türkiye o mali kuralı kabul etseydi, bugünkü pandemi şartlarında yüz milyarlarca Türk lirası esnafımıza, ihtiyaç duyan vatandaşlarımıza rahatlıkla dağıtılabilirdi bu dönemde ve karşılıksız olarak bu destek verilebilirdi. Bu reçetenin adı ne biliyor musunuz? Deva ekonomisi.